Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün ülkemizi biliyorsunuz hava yollarını halkın yolu yaptık. yirmi altı olan havalimanını elli altıya çıkardık. Yapımı devam eden havalimanlarımızla birlikte havalimanı sayımızı altmış bire çıkartacağız iki bin yirmi üç yılına kadar. Artık sayılı günler kaldı Tokat Havalimanı'nın Tokatlara ve ülkemize hizmet etmeye başlaması için. Altyapı işlerinin tamamını bitirdik. iki bin yedi yüz metrelik bir pistimize sahip olduk. altmış metrelik genişliğinde, iki bin yedi yüz metre uzunluğunda bütün uçakların inebileceği bir havalimanı pistine sahip oldu.